Merhaba sevgili izleyiciler, Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Tıp dünyası yasta, koronavirüse yenildi sevgili izleyiciler. Bir süredir koronavirüs tedavisi gören Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi Kadın Doğum Anabilim Dalı öğretim üyesi ve Türk Jinekoloji ve Obstetrik Derneği Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Faik Mümtaz Koyuncu maalesef hayatını kaybetti. Uluslararası platformda yaptığı başarılı çalışmalarla bilinen Faik Mümtaz Koyuncu sevgili izleyiciler, Covid-19 testinin pozitif çıkması üzerine görev yaptığı hastanede tedavi altına alınmıştı. Bir süredir tedavisi devam eden Koyuncu maalesef hayatını kaybetti. Evli ve iki çocuk babası olan Koyuncu'nun ölümü sevenlerini üzdü sevgili izleyiciler. Biz de Profesör Doktor Faik Mümtaz'a Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevenlerine başsağlığı diliyoruz sevgili izleyiciler. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.